Havaalanındayız. Milano'da, yani bu havaalanında engelliler için ulaşım çok güzel. Şu ana kadar bir problem yaşamadık. Asansörü biraz zor bulduk ama bulduk. Şimdi asansöre doğru gidiyoruz. Evet. Bakın. Her tuvalette neredeyse engelli tuvaleti var. Soldan. Evet. Asansöre geldik. Sandalyeler için özel alan var. Buradan giriyor. Buradan giriyor. Buradan giriyor. Buradan böyle çok rahat bir şekilde arama alanına girebiliyor. Bakın. Taşıma yöntemi de böyle. Çok güzel. Arkaya kişi oturuyor, görevli kişi. Diğer kişi bu şekilde. Evet. Kolay yoldan şey yapıyor. Bakın orada başka da var. İki tane peş peşe bekliyorlar. Hayırlı yolculuklar.